Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz minikom 24 günlük oldu. Aslında ne ara 24 günlük oldu, neredeyse bir aylık olacağız. Hiç farkında değilim. Zaten ilk 2 hafta ne yaşadığımı ben de bilmiyordum. Bence ben şanssızım bu doğum konusunda. Efe'de de aynı şekilde sezeryandan sonrası sıkıntılı geçmişti benim için. Böyle hemen ayağa kalkamadım, toparlanamadım. Beyza'da da aynı oldu. Efe'de hastanede enfeksiyon kapmıştım. Bu yüzden işte sabah akşam iğne olmak zorundaydım. Bacaklarım ağrıyordu iğnelerden dolayı, yürüyemiyordum, ayağa kalkamıyordum. Yani o dönem çok zordu benim için. Bu sefer de işte narkozun etkisini çok zor attı vücudum. 2 gün hastanede yattıktan sonra eve geldik. Fena bir boyun ağrım vardı. Yani hastanede vardı, eve gelince de geçmedi. Hatta bir hafta boyunca sürdü. 5 gün normal dediler, narkozu vücut yavaş yavaş atacak dedi doktor. İşte bir haftaya tamamen kurtulmuştum diyebilirim. İşte bu boynumun ağrısından yatamıyorum, kalkamıyorum. Hele ayakta hiç duramıyorum. Minikonun altını bile değişemiyordum. Çünkü bu şekilde eğildiğim zaman felaket bir şekilde ağrı oluyordu burada. Sanki böyle bıçak saplıyorlarmış gibi boynuma öyle bir his veriyordu. Yani ilk bir hafta çok zordu. Bir haftadan sonra boynumun ağrısı geçtikten sonra dişlerin ağrısı falan derken işte 2 hafta, 2,5 hafta sonra tamamen toparlamıştım. Yani hafif ağrılar olsa da dikiş yerinde normaldir bu da. Çünkü yani kesik var, dikiş var. Sezeryan olduğu için dolayısıyla bu kadar acı da olacak. Bugün 24 gün tamamen toparlamış gibiyim. Dikişlerimdeki ağrılar da hafifledi. Sadece böyle dokunduğum zaman ağrılar oluyor. Hafif hissediyorum. Onun dışında bir sorun yok. Minikom zaten çok iyi. Çok sağlıklı, çok şükür. Artık kendimi de toparlamışken doğum hikayemden size bahsedeyim istedim. Aslında 39+3 gibi görünse de 38+3'te doğumum gerçekleşti. Çünkü geç döllenme olduğu için bir hafta gerideydik. Yani tarihe göre 39 görünüyorduk ama ultrasona göre, yani doktorun dediğine göre geç döllenme olmuş. <clears throat> Bu nedenle 38+3'te doğum gerçekleşti. Sezaryen olduğu için planlı bir doğum. O yüzden gününü önceden belirliyoruz doktorla beraber. Gününü belirledik. İşte zaten bir gün öncesinde bir heyecan, bir korku. Şimdi Efe'de yaşadığım için biliyorum. Efe'de bu kadar korkmamıştım çünkü Hani normal doğum diye gitmiştim. Hani ondan bile korkmuyordum yani. O bile beni korkutmuyordu. İşte doğumhanede yattım, suni sancı aldım, işte gelmedi vesaire vesaire. Bu arada işte 2-3 gün doğumhanede yattıktan sonra gelen doktor Efe'nin biraz iri bebek olduğunu ve normal doğumda çok zorlanacağımı söyledi bana. O yüzden sezaryana karar vermiştik biz. Şimdi ilk doğumda ne yaşayacağımı bilmiyorum. O yüzden hani hiç korku falan yoktu bende. İşte girdik ameliyathaneye. Tabii birazcık tedirginlik var ama ne yaşayacağımı bilmediğimden çok fazla korkmamıştım. İşte ameliyatı oldum. Yani hiçbir sıkıntı yok, acı yok, işte ağrı yok. İşte ameliyattan sonrası <laughs> asıl başlıyor. İşte hastanede yattığım dönemde yani bayağı sıkıntılıydı, oraları geçiyorum. İşte bunları bildiğimden dolayı bu sefer de onun korkusu, onun tedirginliği vardı üstümde. Yani gene aynı şeyler olacak, hatta daha kötüsü olacak diye düşünüyordum. Çünkü ikinci doğum hani dikişin aynı yerinden kestikleri için hep duyduğum şey ikinci doğumlar daha zor oluyor sezaryanda diye. Yani buradan şey yapmış gibi olmayayım ama belki herkes farklı olur, herkes aynı olacak diye bir şey yok. Benimkisi daha kötü geçti ama ikinci doğumum. Çünkü hastanede daha çok ağrı çektim. Ben kaç kere ağrı kesici istedim. Yani her yerim ağrıyordu. Sebebini bilmiyorum. Artık ikinci doğumlar daha mı zor oluyor? Bu yüzden mi? Bunu doğruluyor mu bilmiyorum ama benimkisi daha zordu. O yüzden hastanede o acıyı yaşarken dediğim tek şey bir daha çocuk yok. <laughs> Bu cümleyi kurdum o acıyı yaşarken. Ama ona sarıldığım zaman bütün ağrılar, acılar geçiyordu. Hani her şeyi unutuyordum. O iyi, o sağlıklı. O yüzden ağrılar da unutuluyor, geçip gidiyor yani. Sabah erkenden yola çıktık hastaneye doğru. Siz siz olun, sakın ameliyata giderken bir şeyler yiyip içmeyin. Yani biliyorsunuzdur bunu ama ben o anın işte heyecanına mı, korkusuna mı bilmiyorum. Bir galyana geldim. Yani arabada herkes kahvaltı yapıyordu, işte poğaça vesaire yiyordu. Ben de Efe'ye yedirirken iki parça, sadece iki ısırık aldım poğaçadan. Bilmiyorum niye böyle bir şey <laughs> yaptım. Doktor da bana demişti kahvaltı, yani sabah kahvaltı yapmadan gel, aç karnına gel. Hatta gece 12'den sonra hiçbir şey yeme. Ben gece 12'den sonra hiçbir şey yemedim, içmedim. Ama sabah sen gel iki dilim poğaça ye. İki ısırık poğaçadan al. <laughs> Bilmiyorum niye böyle bir şey yaptım. İşte hastaneye gittik. Doktor soruyor bir şey yedin mi? Dedim yedim. Hani böyle iki ısırık aldım poğaçadan. Sen ne yaptın <laughs> diye.
Hani ben bilmiyorum böyle bu kadar hani büyük abartılacak bir şey olduğunu. Çünkü çok fazla yemedim ya, hani beni bir saatlik yolumuz olduğu için hani birazcık kessin, yolda midem bulanmasın vesaire diye 2 ısırık aldım sadece. Ama işte çok tehlikeliymiş bu. O yüzden 6 saat boyunca beklemem gerekiyordu. Yani hatta bana dediler ki keşke tam yeseydin çünkü 6 saat bekleyeceksin. Bari karnını doğru düzgün doyursaydın, kahvaltını tam yapsaydın. Çünkü ha 2 dilim yedin, ha çok yedin, bizim için fark etmiyor. 6 saat beklemen gerekiyor dediler. Anestezi olacağı için vücut besini geri getirebiliyormuş. Bu da çok büyük sorunlar açabiliyormuş. O yüzden yani yemek yemek, hatta su içmek bile yasak ameliyat olacağı durumlarda. Zaten ben su da içmiştim. Yani su bile içmemek lazımmış. Bu yüzden 6 saat bekledik. Yani 1.30'a kadar beklememiz gerekiyordu. Bir de ameliyattan sonra 6 saat var. O <laughs> 6 saat de aç kalıyorsun. Resmen o gün oruç tuttum diyebilirim. Neyse, bir de beni aldılar ameliyata. Ben ameliyata gidiyorum ama nasıl korkuyorum, nasıl tedirginim, titriyorum. O an, yani o anı tarif edemiyorum. Bilmiyorum yani o anki duygularıma şu an tercüman olamıyorum. İşte ameliyattan çıktım. Ben ameliyattan çıktıktan sonra hani bebeği odaya getiriyorlar ya, dışarıda ailene veriyorlar vesaire. Bu sırada Beyza o kadar çok ağlamış ki işte eşimle ablam yanımdaydı. Zaten pandemiden dolayı çok fazla kişi almıyorlar. Bir kişi refakatçi, bir de eşim. Beyza'yı odaya getirdiklerinde ben işte benim dikişim bitene kadar falan ben ameliyathanedeydim. Ben odaya gidene kadar o kadar çok ağlamış ki ondan sonra zaten Beyza'nın sesini hiç duymadım. Yani ağlama sesini. Hiç ağlamadı. Hatta 2 hafta boyunca hiç ağlamasını biz duymadık. Sürekli uyuyordu ya. İşte hastanede de hiç ağlamadı ama ben odaya gidene kadar çok fena bir şekilde ağlamış. Hani artık yani bu bilmiyorum, belki hani düşünüyoruz ki ben ameliyathanedeydim, beni bıraktı orada, kendisini odaya getirdiler. Artık bunun bilincinde miydi? Bir bebek olarak bile bunun bilincinde olabilir, öyle düşünüyoruz. Ben geldikten sonra hiç hani ağlamamış.
Saçları simsiyah.
Çok ağlıyor yalnız, çok carcarar.
Neyse, bugün 25 Ocak, yani doğumun olduğu gün 25 Ocak. Sanırım işte ameliyattan sonra 4-5 saat kadar olması lazım. Ayaklarımı anca hissetmeye başladım. Yani kaldıramıyordum. İşte anestezinin de etkisiyle böyle bir 5 saatin sonunda falan ayaklarımı da tamamen kaldırmaya başlamıştım. Ama tabii ayağa dahalık kalkmadım. Akşam 8'de yemek yememe izin verdiler. Ameliyattan 6 saat sonra. 8, 8.30 gibi yemeğimi yedim. İşte ameliyattan sonra yedirilen şeyler çorba, işte şehriye çorbası olursa veya tavuk çorbası, işte komposto, böyle şeyler, sıvı şeyler tüketmek gerekiyor. İşte yemekten sonra oradaki işte hemşireler geldi. Ben artık yürümem gerekiyordu. O yüzden hani ayağa kaldırıyorlar vesaire. O ayağa kalkma anı zaten böyle bir yarım saate ayağa kalkabiliyorsunuz. Yani bilmiyorum herkes aynı mıdır? Çünkü işte ayağa kalkınca şöyle oturuyorsun bir. Oturduktan sonra kalkmak zaten tamamen ayağa kalkmak, gözün kararıyor, başın dönüyor, düşecek gibi oluyorsun, kalkamıyorsun, tekrar oturuyorsun. Bir daha deniyorsun, aynı şeyleri tekrar yaşıyorsun, bir daha oturuyorsun. Gözün kararıyor aşırı şekilde. O yüzden ayağa kalkmakta çok zorlandım. Sesi bu. <laughs> İşte artık sesini duymaya başlıyoruz böyle. Ağlamaya başladı. Hani 2 hafta sesini duymadık hiç. <laughs> Artık böyle tatlı tatlı ağlamalara başladı. Şunu söylemeyi unuttum. Ben ameliyatta belden uyuşmalı oldum. Yani o an olanların farkındaydım. Vücudun o narkozu atması için sürekli yürümen gerekiyor ama yürüyecek halin yok. Bu hastanelerde önüne yemek için sehpalar koyuluyor ya böyle tekerlekli. Ona tutarak böyle ona yaslanarak sanki böyle baston oluyordu bana. Onunla ittirerek yürüyordum. Artık bu şekilde anca <laughs> yürüyebiliyordum. Neyse yani bu doğal şeyler tabii, kesiğin var. Zor yürüyorsun. Bunlar olağan şeyler. İşte ilk gün artık yürüye yürüye alıştım. Böyle hani açıldım biraz da. Yürümeye başladım. <laughs> Ne oldu anneciğim?
Anne, ben bir şey alacağım.
Aslında kahvaltımı yapmasaydım, sabah ameliyat olsaydım beni ertesi günü çıkaracaklardı. Biraz daha kontrol amaçlı 2 gece kaldım hastanede. İkinci günü de hastanede geçirdim. Hani iyi ki de hastanede geçirdim çünkü ağrılarım vardı ve ağrı kesici istedim. Yani sürekli yapmadılar tabii ama yani evde geçirseydim daha zorlanırdım diye düşünüyorum o ağrılarla. İşte ağrı kesicilerle biraz daha ağrılarım azaldı.
İkinci günün sonunda biz eve geldik. Bir de bende şöyle bir durum var. Hamilelikte işte tahlillerde vesaire B12'min eksik olduğunu öğrendik. Hatta bayağı bir alt sınırdaydı. Bu yüzden doktor da doğumdan sonra şimdi ilaç vermek istemiyorum. Hamile olduğun için doğumdan sonra iğne olacaksın dedi. İşte doğumdan sonra hemen iğnelere başladık. Bir hafta her gün iğne oluyordum sağlık ocağına gidip. Şimdi 5 ay boyunca da haftada bir olmak şartıyla iğnelere devam ediyoruz. Arada bir ölçümler yapılacak. İşte düzelmiş mi, düzelmemiş mi? Benim bayağı alt sınırda olduğu için iğne olmaya mecburdum yani. Yani benim ikinci kez deneyimlediğim sezeryan doğum hikayem böyleydi. Herkes aynı geçirecek diye bir şey yok. Kimisi ikinci gün ayağa kalkıyor. Hiç ağrı, sızı, hiçbir şey olmuyor. Kimisi bir ay 20 gün yatıyor. Ben Efe'de 20 gün kendime gelememiştim. Bunda daha kısa sürdü ama biraz daha ağrılı geçti. Yani o yüzden bu kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Çok şükür ikimiz de sağlıklıyız. O da sağlıklı, ben de sağlıklıyım. Allah isteyen herkese bu duyguyu yaşatsın. Annelik duygusunu tattırmayı nasip etsin. Hep bunu söylüyorum. Kimsenin kucağını boş bırakmasın Rabbim diye. Yani isteyen herkese nasip olsun bu duygu. İşte benim hikayem de böyleydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda birçok ek gıda, anne bebek sohbetleri, uyku eğitimi gibi videolarım bulunmakta. Bunlara da bakmak isterseniz kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.